Haluk Nurbaki İlim Platformu hazırladı. Tüm kitaplara ve mana sohbetlerine erişim için nurbaki nokta org. Bu içerik nurbaki nokta org adresindeki Çağımıza Mesaj Duha Suresi başlıklı yazının seslendirilmesiyle oluşturulmuştur. Duha Suresi, çağımızda büyük bir mucize sırrı taşıyan bir Kuran mesajıdır. Bu sure Efendimizin üzüntülü bir devrinden sonra inzal olmuştur ve yalnız ona hitap etmektedir. Efendimizin üzüntüsünün sebebi ise kendisinden asırlarca sonra gelecek olan müminler adına duyduğu endişelerdir. Onların yaşayacağı zulümlü, zulmetli çağları Allah'ın izniyle görüyor, ümmetinin azalacağını ve insanların pek çoğunun kurtuluştan nasipsiz kalacağını düşünerek üzülüyordu. Fakat Cenab-ı Hak, Efendimiz'e bu sure ile teminat vermiş ve bilhassa şu içinde bulunduğumuz çağdaki müminlerin imanına kefil olmuştur. Rabbimiz Duha suresinde bir videonun kasetini ileri çevirmekten daha kolay bir şekilde gelecek asırları perde perde göstererek Habibini teselli etmektedir. Tabii bu arada Habibin ümmetine de o büyük müjdelerden paylar düşmekte. Her nimete olduğu gibi müjdelere de nailiyetimiz onun yüzü suyu hürmetine. Surenin özet olarak yorumu şöyledir. Ayet bir iki, Habibim senin nurunu nasıl bir duhaya yani en parlak ve en ihtişamlı bir kemale ulaştırmışsam, asırlar sonra beşeriyetin leyl-i seca yani derin bir gece karanlığı, şiddetli bir vahşet devresinde de müminlerin teminatı benim. Onlara bir ilim güneşi vereceğim. Kuran icazı aczı içinde bırakma. Bütün ihtişamı ile zuhur edecektir. Ayet üç, Rabbin sana veda etmedi ve ümmetine çok düşkün olmandan gücenmedi. Sana olan lütfu kesiksiz ve ebedidir. Ayet dört, gelecek zamanlar senin ve ümmetin için daha mükemmel olacaktır. İslam'ın istikbali aydınlıktır, geleceği geçmişinden daha hayırlıdır. Ayet beş, ey sevgili peygamberim, sen ümmetine harissin istekli, sana bol bol ümmet vereceğim, onları tarihin her devrinde insanların en hayırlısı edeceğim, sen razıyım deyinceye kadar. Ayet altı, seni emsalsiz bir fıtrat ile yaratarak vacit, her şey kendisinde mevcut, sırrım ile sonsuz mana zenginliklerine erdirmedim mi? Ayet yedi sekiz, senin nefsine de bütün hidayet sırlarını cem ederek, manevi güzelliklerin tamamını sana vermedim mi? Seni yalnız yarattım ve sonra sana insan, cin ve melek olarak bütün kainatı ümmet eylemedim mi? Ayet dokuz on, Habibim, bana ümmetin için naz aleminde sitem etme. Onları senin dilediğin gibi nimetlerime gark edeceğim. Ayet on bir. Öyleyse Rabbinin nimetlerini açıkla, bütün incelikleriyle ümmetine bildir.
Duha Suresi ile de ilan ettiğim ilahi taahhütlerimi onlara müjdele. Mana ilmiyle meşgul olanlar, Leyl-i Seca ile remzedilen karanlık devrin ve doğacağı müjdelenen ilim güneşinin hangi çağda olacağını merak etmişlerdir. Bunun anahtarı ise Sure-i Fil'dedir. Zira İslam güneşi yani asr-ı saadet, Fil vakasından kırk yıl sonra duha sırrına ermiş, en parlak çağa erişmiştir. İkinci Cihan Harbi'ndeki hava bombardımanları Fil vakasını andırmaktadır. bin dokuz yüz kırkta başlayan bu bombardımanlardan kırk yıl sonra miladi bin dokuz yüz seksen Hicri bin dört yüzde İslam'ın ilim güneşi duha sırrı ile parlamıştır. Nitekim Avrupa'da pek çok ilim adamı bin dokuz yüz seksenden itibaren İslamiyet'i kabul etmeye başlamış, toplu halde ihtidalar da bütün dünyada hız kazanmıştır. Duha suresinin verdiği müjdeler bir bir tahakkuk edecektir inşallah. Haluk Nurbaki İlim Platformu hazırladı. Tüm kitaplara ve mana sohbetlerine erişim için nurbaki nokta org.